Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine tabletten bir video çekiyorum. Bugün yanımda kom- komşum var. Adı Ali. Facecam'ı açıyorum şimdi.
Kapat, kapat, kapat.
Neden?
İptal. Baştan.
Evet, ben kaydı durdurdum. O böyle konuyu falan de, pardon, konu değil. Konuk falan de dedi. Videoyu kes dedi.
Merhaba.
Şimdi bu arada arkadaşımın adı Ali. Şimdi oyuna başlayalım.
Ben bundan büyüğüm.
Söyleme. Evet, oyuna başladık. Bu arada oyunun şey ana sadece şu, siz duymuyorsunuz ama oyunun müziği var ama atak sesi yok yani. O hani şu kız var ya, şu an görüyorsunuz ekranda bir tane. Heh, şuradaki çemberde olan onun sadece sesi geliyor. Bu oyun tabii ki de Ninja Kaplumbağalar. Şimdi söylüyorum. Durun, bir şey gördüm, çok etkilendim, durun. Sesini size gösterdim. Oo, zehirlendi mi? Aa, hayır. Hop kılıç. Dı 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 dı. Siz duymuyorsunuz ama ben sesi duyabiliyorum. Bu arada facecam'i açayım mı ya? Face, facecam'siz bu video olacak ya. dört level oldum. Bu arada ben bu oyunu önceden oynamıştım. Ama bu tablette değil. Eski tabletimde. Siz bilmiyorsunuz ama. Ve dördüncü level. Aha, yeni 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 yeni. <laughs> Spider Bizet geldi bize şu an. Diyor ki yükselt. Ha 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 ha. Çık. Oyunu öğretiyor bana. Tamam, oyunu öğretmiyor. Skill skill skill. Ne? Bu arada kasmalar falan oluyorsa, kötü bir şey oluyorsa ben bunu düzeltemem arkadaşlar. Çünkü Mobizen uygulamasında ki kesme falan hiçbir şey yok yani. Video yayınlama var, kesme falan var ama o işlere hiç bulaşmak istemiyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lütfen en son videoda ne dedim ben? Yorum atın yani. Bu arada videonun sesi az geliyormuş. Videonun sesini açın birazcık yani.
Sonra bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi neydi ya? Heh. Yorum atmıyorsanız ben mini soru cevabı yapmayacağım yani. Yani boşu boşuna yani soru cevap yapmam ben. Zaten birisi yorum yapmış, o kim bilmiyorum ama çok teşekkürler ona. Neyse bu hard yerini sonra yaparız. Şimdi buradan devam edelim. Şunları da koy diyor. Hadi Batı. Tabii ki de skipleyeceğim. Bam bam bam. Siz duymuyorsunuz ama müzik çok iyi yani. Sadece rim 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 falan sesler geliyor. Bam.
Evet,
Rim, rim, rim.
arkadaşlar ben de arkada Zula indiriyordum.
Hayır.
Benim de hani
Şşt, şşt. Bize şey diyecekler.
YouTube reklam veriyorlar.
Hayır. Reklam verecekler.
Sansürleriz artık orayı.
Ya sansürleyemeyiz.
Ben yaparım.
Sen nasıl yaparsın? Burada sansürleme yok. Şu an doksan üç. Kafa dön bum.
Arkadaşlar benim benim de bir YouTube kanalım olacak.
Yani onun da dört videosu var galiba. Abone olursanız
O yok, o başka. O eskiden başlamıştım ama. Yani artık yeni bir YouTube videosu oluşturacağım. Hani bir YouTube kanalı. E, sen videona devam et.
yani ben devam etmeye çalışıyorum.
Niye bunu seçtim?
Neyi?
Ulti seçseydim.
Ulti yok.
Vardı. Bak cam
Allah'a dua ediyorum. Allah'ım inşallah iyileşiriz. Aha.
Yok, jutsu yaptım.
Jutsu değil ki bu. Ben Türkiye...
Böyle yaptım.
Tamam ama Türkiye'de böyle olsaydı yani böyle olurdu.
Ne diyorsun dayı?
<laughs> Ne diyorsun dayı? <laughs> Aa, aa, bu video viral olacak galiba. Viral ne demek size açıklayayım. Viral çok çok
Viral çok ünlü. Arkadaşlar bir de hani araya giriyorum ama bu videoyu yani birinci sıralarda, birinci sıra olmasın, yüzüncü sırada yapmaya çalışsak.
Ha var orada bir tane videom vardı. Alan Baker tepki olması yumruk.
Hani
Çünkü ya güzel bir şey.
Yok.
Edit de.
Yok ki burada.
Allah aşkına.
Ha.
Açma ama hiçbir şey açma. Açarsan kötü bir şey olur. Hayır hayır. Hayır.
Açıyorum ve veriyorum reklama. Açtım.
Çok ses hayır. Çok ses gelebilir arkadaşlar.
Şaka şaka açmıyorum arkadaşlar.
Zaten açsa bağırarak konuşacağım. Yaktı. Hop dön bakayım. Dönerci geliyor dönerciye. Iı. Tekme attı. Hop kalbini söktü. Bu arada o ninjalar robot.
Arkadaşlar kanal şifrem kanal şifremi bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Benim diyeceğim.
Benim kanal şifrem yok.
Ben kendi benim işte ben de biliyorum yok.
Şimdi bu arada arkadaşlar altı yüz görüntüye gerçekten çok az kaldı. Lütfen alt, gör, lütfen benim kanalımı yani izleyin videolarımı yani.
Ben bu kanalı nasıl kapatıyorum? Toprak World. Ben bu ben bu kanalı nasıl kapatıyorum?
Kanal kapatamıyorsun. Ya video atmadıkça ama videolarını şey yapabilirsin. Kanalını
Videoları silebiliyor mu?
evet, hayır videolarını silemiyorsun ama onları gizleyebiliyorsun. Yani videolarını gizleyebilirsin.
Anladım, silmeyeyim. Arkadaşlar eski videolarım kötü.
Ya kötü değil ya.
Ben paramı Türk lirasından alacağım.
<laughs>
Arkadaşlar bir de Allah rızası için hiç abone olmuyorsunuz benim kanalıma.
Bu arada benim kanalıma da
Evde çocuklar aç, Nutella bekliyor.
<laughs> evet arkadaşlar TikTokçu saldırıyor.
Tipik, tipik şeyler.
Bu arada arkadaşlar videoya gerçekten emek veriyorum yani. Çekmek istiyorum.
Bu arada arkadaşlar yani doğru.
Haftada bir video atmaya gerçekten çalışıyorum. Hayır hayır ses gelmiyor.
Bunun editi var. Sonra yayınlaması, hangi oyunu çekecek falan baya.
Hatta abimle bir keresinde bir video çekmiştik ama
Senin abin mi var?
abim yok ama ona ben kuzenim diyorum.
He, ben de öyle.
on iki yaşında. Ve neredeyse üniversiteye gidecek. Üniversite mi lise mi? Üniversite liseden sonra mı geliyor yoksa liseden sonra?
Lise ve üniversiteden önce geliyor. Ondan önce ortaokul, ondan önce ilkokul, ondan önce anaokulu, ondan önce.
Kreş.
Evet.
Breş.
Şınk.
<laughs> Hmm.
Selamlar.
Ya tamam. Hayalet sürüyor.
Kanal ismimi değiştirmek istiyorum. Kanalımın ismini değiştirmek istiyorum. Değiştireceğim.
Değiştirebiliyor muyum? Ben onu bilmiyorum. Aa, değiştirebiliyorsun galiba. Ben öyle biliyorum yani. Değiştirebiliyorsun galiba. <gasps> Cam bastı, cam bastı. Bu arada bu lazerli olanlar hepsi robot arkadaşlar.
Ben
Olamaz.
ee, arkadaşlar bir saniye.
Olamaz arkadaşlar. Zil çaldı. Hayat burada bitiyor mu serisine <laughs> şaka yapıyorum. Beni mi çağırıyorlar? Ha tamam arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Çünkü ben şu anda misafirlerin yani misafirim burada. Yani susabilir misiniz? Video çekin. Neyse. Boom. Oh yeah. Bu da hey arkadaşlar bölüm üç galiba. Hop elle kalbini sök. Sökmedi. Aa, o ne? Bu şeyi ilk kez görüyorum. Şimdi çok daha hızlı. <laughs> Blaster. Puf. Bu arada şimdi görmüşsünüzdür, bu şeylerin altında beyin var. Evet, çok iğrenç bir şey. Robotlara beyin kontrol ediyor. Iy. Birazdan da bilimciler şu, şu anda bilime saygı duyan kişiler şu anda vay diyor. Şu an bazılarınız demeye, bazılarınız hayran olmaya başlamıştır. Yani ben de bilmiyorum. Ama gerçekten yani hop disk. Aa, nasıl ölmüyor? Hop ayağıma basarım. Jing. Oh yeah. Çık çık çık. Bu arada ben misafirlerin evindeyim arkadaşlar. Ondan yani yani kendi evimde değilim.
İki bölüm daha bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra da artık videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Düşünüyorum ama. Zaman kalırsa da yani başka şeyler yaparız. Dun dun dun. Müziği ben seslendirebilir miyim ya? İnşallah müzik gelmiyordur çünkü
Telif yiyebilirsin. Söyleyeyim, ben bir kere bir tane videomdan telif yedim.
ben zaten telif yemiştim bir tane videomdan ama telifi Allah evi bastılar arkadaşlar, gidiyoruz hadi, telif, teliften evi bastılar. Umarım duymuyorsunuzdur. Neyse konuşmaya devam edeyim. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Ee, bağırarak konuşuyorum. Umarım tamam.
Bağırma ya.
Ama sesim az geliyor.
Bağırma. Yok, duyuluyordur. Bak ben duyuyorum ya.
Tamam.
Hmm, ses arttırırsın.
Sesi arttırırsın diyor. Sesi arttırırsın diyor. Çünkü ben bir videomda hiç ses gelmiyordu. En sonki videomda. O yüzden birazcık büyük konuşuyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Hop çelme. Ya bu arada bu küçücük robotlar nasıl hasar verebiliyor ya da öldüremiyorlar? Bak öldürdüm ama. He, atak hızım gelişti. Atak hızım şey oldu. Atak hızı genişleyince ne oluyor? Bakın. Şurada dört seviyeli hani Ninja Turtles var ya. Ninja Ninja Kaplumbağaları izleyenler bilir. Leo var burada. Şu anda Leo'nun üstünde bir tane simge var. Bu simge böyle hani hareket var ya. Şimdi sol alt mı artık sağ alt mı bilmiyorum. Sol alt mı yoksa sağ alt mı bilmiyorum. O altlardan birisinde özellikler çıkıyor. O özelliklere basıyoruz. Bom, ateş ediyoruz. Bu da Leon'un üstündeki şey yani. Bir neydi adı ya? Unuttum. Aa, kontra atak. Kontra atak kazandı. Yani çok vurabilir. Ya da iki kere vurabilir. O kadar uzun kollar işe yarıyor.
Akırıtım.
Hop dön. Aa, güçlüymüş be. Aa, öldü be. Neyse size bunu göstereyim. Fışt. Aa, gözüne geldi herhalde. Ah, o critical'ı var. Öldü. Ağzına yedi, öldü. Yani ağzına şey yedi yani, ona demek istemedim. Ağzına sıktık, o yüzden böyle ağzına mermi geldi.
Bekle. Oldu.
Bekleyin.